Evet arkadaşlar, şu an videonun ikinci partındayız. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 550.500 TL bandını geçmeyen araçları inceliyorduk. Bu listenin ikinci partına hoş geldiniz. Tam 29 tane araç bu listeye giriyor. Ve bakalım hep beraber bu 29 tane geri kalan araç hangileriymiş hep beraber bakalım. Gerçekten çok fazla araç oldu, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bir anda tam tamına 43 araç arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Tam tamına 43 araç bu listeye giriyor. İlk videodan 14 araç, ikinci videodan ise tam 29 araç bu listeye girdi ve toplamda 43 listelik bir araç listesi oldu. Sadece 100.000 artmayla arkadaşlar görüyorsunuz ki liste çok farklı değişti. Giren paketler çok farklı değişti. Hepiniz bunun farkındasınızdır umarım. İnşallah dediğim gibi bu limit artar veya İnşallah komple kalkar diyelim. Eğer kanalıma abone değilseniz daha lütfen kanalıma abone olup bu tarz videoların devamını kaçırmamak için siz de abone olarak kaçırmamış olursunuz. Onun dışında bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız şimdiden beğenmeyi unutmayın. Hiç lafı uzatmadan aracımıza geçelim. Hyundai i10 Jump 1.0 67 beygir manuel 266.400 TL. Jump 1.0 67 beygir otomatik 294 97.200 TL. Style 1.2 84 beygir 309.200 TL. Elite 1.2 84 beygir 323.500 TL. Hyundai i20 Jump 1.4 100 beygir manuel 319.000 TL. Jump 1.4 100 beygir otomatik 365.200 TL. Style 1.4 100 beygir 375.050 TL. Style Plus 100 beygir 395.700 TL. Elite 1.4 100 beygir 433.300 TL. Style 1.0 TGI 100 beygir 401.300 TL. Style Plus 1.0 TDI 100 beygir 430.300 TL. Hyundai Elantra Style 1.6 123 beygir 480.000. Style Comfort 1.6 123 beygir 525.000. Hyundai Bayon Jump 1.4 100 beygir 368.200 TL. Jump 1.4 100 beygir otomatik 397.500 TL. Style 1.4 100 beygir 432.450 TL. Elite 1.4 100 beygir 443.700 TL. Style 1.0 TGI 100 beygir 469.400 TL.
Hyundai Kona Style 1.0 TGI 120 beygir 472.000 TL. Kia Picanto Feel 1.0 67 beygir 311.900 TL. Life 1.0 67 beygir 316.900 TL. Cool 1.0 67 beygir 322.900 TL. Kia Rio Cool 1.2 84 beygir 319.900 TL. Cool 1.4 100 beygir 382.900 TL. Elegance Comfort 1.4 100 beygir 452.900 TL. Prestige 1.4 100 beygir 479.900 TL. Kia Picanto Elegance 1.6 128 beygir 529.900 TL. Kia Stonic Cool 1.2 84 beygir 379.900 TL. Cool 1.0 100 beygir 395.900 TL. Cool 1.4 100 beygir 449.900 TL. Business 1.4 100 beygir 479.900 TL. Elegance 1.4 100 beygir 495.900 TL. Elegance Comfort 1.0 100 beygir 549.900 TL. Prestige 1.4 100 beygir 549.900 TL. Nissan Juke Tekna 1.0 TGI 115 beygir 469.900 TL. Nissan Micra DCI 1.0 92 beygir 392.700 TL. DCI 1.0 92 beygir otomatik 450.800 TL. Tekna 1.0 92 beygir 480.700 TL. Opel Corsa Elegance 1.2 75 HP 379.900 TL. Edition 1.2 100 HP 472.900 TL. Elegance 1.2 100 HP 499.900 TL. Ultimate 1.2 130 HP 534.900 TL. Opel Crossland Essential 1.2 130 HP 469.700 TL. Prime 1.2 PureTech 75 HP 370.000 TL. Prime Selection 1.2 PureTech 100 HP 469.500 TL. Allura Selection 1.2 PureTech 130 HP 510.000 TL.
Renault Clio Joy 1.0 65 beygir 313.000 TL. Joy 1.0 Xtronic 90 beygir 376.000 TL. Touch 1.0 Xtronic 90 beygir 390.000 TL. Icon 1.0 Xtronic 90 beygir 453.900 TL. Renault Taliant Joy 1.0 65 beygir 324.000 TL. Joy 1.0 Turbo 90 beygir 401.900 TL. Touch 1.0 Turbo 90 beygir 451.900 TL. Renault Twizy Urban 336.900 TL. Renault Megane Sedan Joy 1.3 140 beygir 445.000 TL. Joy Comfort 1.3 140 beygir 455.000 TL. Joy 1.3 EDC 140 beygir 502.900 TL. Joy Comfort 1.3 140 beygir 512.900 TL. Seat Ibiza Style 1.0 Evo 80 HP 370.000 TL. Style 1.0 Eco TSI 110 HP 470 TL. Seat Arano Style 1.0 Eco TSI 110 HP 515.000 TL. Skoda Fabia Elite 1.0 95 beygir 384.900 TL. Elite 1.0 110 beygir 432.400 TL. Premium 1.0 104 beygir 469.900 TL. Skoda Scala Comfort 1.0 110 beygir 507.900 TL. Elite 1.0 110 HP 533.400 TL. Swift Hybrid Tekno tek renk 1.2 83 beygir 467.000 TL. Tekno çift renk 1.2 83 beygir 471.000 TL. Premium tek renk 1.2 83 beygir 491.000 TL. Premium çift renk 1.2 83 beygir 495.000 TL. Toyota Corolla 1.5 Vision 432.650 TL. 1.5 Vision Multidrive S 451.750 TL. 1.5 Dream 478.500 TL. 1.5 Dream Multidrive S 497.600 TL.
1.5 Flame Multidrive S 529.250 TL. Toyota Yaris 1.0 Vision 363.600 TL. 1.5 Dream Multidrive S 457.150 TL. 1.5 Dream X-Pack Multidrive S 485.350 TL. 1.5 Flame Multidrive S 493.150 TL. 1.5 Flame X-Pack Multidrive S 512.950 TL. Volkswagen Polo Impression 1.0 80 beygir 393.500 TL. Life 1.0 95 beygir 443.500 TL. Life 1.0 otomatik 95 beygir 450.800 TL. Volkswagen T-Cross Life 1.0 113 110 beygir 475.100 TL. Volkswagen Taigo Life 1.0 95 beygir 545.800 TL. Volkswagen Golf Impression 1.0 110 beygir 545.800 TL. Evet arkadaşlar, bu araçların da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Part 2'yi de bitirdik. Lafı çok fazla uzatmıyorum çünkü çok fazla bir uzun video olacağını düşündüğüm için kısa kesiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de dislike atarak bunu gösterebilirsiniz. Ben dislike veya like fark etmiyor, ikisini de severim. Yani olması gereken odur. Eğer kanalıma daha abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekstra nokta başka söyleyecek şu an için bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Son olarak artık bayilerden video gelecek. Bunun bilgisini vereyim.